Kaza Anadolu Otoyolu Sakarya geçişi Adapazarı gişeleri mevkii Ankara istikametinde meydana geldi. Demir profili yüklü otuz dört A C beş bin yüz on sekiz plakalı tır, otuz dört G B G yedi yüz altmış iki plakalı otomobile ve refüje çarparak karşı yöne geçti. Kazayı fark ederek yavaşlamak isteyen aydınlatma sistemi yüklü sıfır altı V N Z seksen dört plakalı kamyon ile elli dört A E B beş yüz on yedi plakalı tır da birbirine çarptı. Meydana gelen zincirleme kazada otomobilde bulunan altı aylık bebek ve iki kişiyle diğer araçlarda bulunan iki kişi olmak üzere toplam beş kişi yaralandı. Ortalığın adeta savaş alanına döndüğü kaza bölgesine çok sayıda itfaiye, polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Otomobilin adeta kağıt gibi ezildiği, bir tırın ise refüjü aşarak karşı şeride geçtiği kazada Ankara istikametinde trafik tek şeritten, İstanbul istikametinde ise çift şeritten kontrollü olarak sağlandı. Araçların bulunduğu yerden kaldırma çalışmalarının ardından yol tekrar trafiğe açıldı.
Malzemeler.
Gel gel. Al da gel. Ha, oğlum.